Şimdi gelin güzel bir haberle reklama gidelim. Muhasebecisinin yanına gidecekti ama telaşla çıkınca marketin kapısını açık unuttu. Alışverişe gelen müşteriler içeri girdi, ürünlerini aldı ama kasada kimse yoktu. İşletmeci kadın şanslıydı çünkü müşterilerin hepsi dürüsttü. Aldıkları ürünlerin parasını bakın nereye bıraktılar.
Açık unutulan markete girdiler, ihtiyaçlarını aldılar ve ödemeyi de böyle yaptılar. Gelibolu'da market işleten Zeynep Ağırman muhasebecisiyle görüşmek için ilçe merkezine gitti. Fakat giderken dükkanı açık unuttu. Alışverişe gelen müşteriler kapısı açık olmasına rağmen içeride kimseyi göremeyince önce biraz tereddüt ettiler. Biraz beklediler ama gelen giden olmayınca ihtiyaçlarını almaya başladılar. Cips, çekirdek, naneli şeker, su ve gazlı içecek aldılar. Aldıkları 28 lira tutuyordu. Aldıklarını ve parayı güvenlik kamerasına gösterip kapı girişine bıraktılar. Bir süre sonra başka bir müşteri daha geldi. O da soğuk dolaptan içecek ve su aldı. Ödeme yapacağı birisi gelsin diye bekledi ama kimse gelmeyince aldıklarını geri bırakıp ayrıldı marketten.
Her gelen müşteri kameralara aldığı malını göstermiş, parayı göstermiş, bırakmış. Bir müşterim de beni beklemiş, göremeyince aldıklarını yerine bırakmış, suyu dahi almadan gitmiş. Keşke suyunu bari alsaydı. Ona üzüldüm. Diğer insanlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar duyarlı davranışları için.
Geri dönen market sahibi kapıyı açık görünce önce soyulduğunu düşündü. Güvenlik kamerası görüntülerini kontrol edince gerçeğin çok farklı olduğunu gördü.
İyi ki böyle iyi insanlar var. Böyle insanlarla yaşadığımız için de çok şükrediyorum. Gerçekten de insanlık ölmemiş. Bizim milletimizde çok çok iyi insanlar olduğunu bir daha gördük. Herkesi Allah iyi insanlarla karşılaştırsın.
Vallahi amin diyelim, bir araya gidelim.